Şimdi servis menüsüne girdikten sonra arkadaşlar bu geri tuşu sağ yön tuşu oluyor. Bu da OK tuşu oluyor. Bu da sağ sol yön tuşu oluyor. Öncelikle ben şimdi semi reset'e geldim ama şöyle bir geri geleyim. Partial'e geldik. Şuradan gittik semi. Sonra gittik full reset. Burada double reset bir sürü var. Ben hepsini tek tek deniyorum. User mode, print image. Burada hepsini görebiliyorsunuz. Menülerini böyle dolandırabiliyorsunuz. Tekrar söyleyeyim. Burada bir şey onaylayacaksanız buna basıyorsunuz. Bunlar sağ sol yön tuşlarını işaret ediyor. Ben şimdi Semi'de bunu sıfırlayacağım arkadaşlar. Bu hatadan kurtulmak için. Siz de yine aklınıza takılan bir şeyler olursa yorum bölümüne yazın. Elimde geldikçe cevaplamaya çalışırım. Semi'ye geldik. OK dedim ve yazıcımın resetlemesini bekliyorum. Açtıktan sonra kartuşlarını takıp bakacağım yine donmalar olacak mı? Ve bu gibi sorunlar olursa, yani verdiği hata gitmişse eğer, demek oluyor ki çözdük. Çözemezsek yine bizlere gelmesi gerekiyor veya da sizlerin en yakın anlayan bir servise bırakmanız gerekecektir. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Kendinize iyi bakın. Aklınıza takılan yorumlara yoruma yazın ve başka videoda görüşünceye dek de kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.